Geçtiğimiz günlerde izlediğim bir filmden söz etmek istedim. Şafak Sökmeden isimli bu filmde bir göç hikayesi anlatılıyor. Esasında bir yazarın sürgün hayatının anlatıldığını söylemek daha doğru olur. Kim bu yazar? Hepimizin hiçbir kitabını okumamış dahi olsa herhangi bir kitapçıda herhangi bir kitabıyla karşılaşabileceği Stefan Zweig. Zweig, Nasyonal Sosyalizm yükselişe geçtiğinde Hitler'in Yahudilere uygulamış olduğu soykırım başlayınca Amerika kıtasına göç ediyor. Çünkü Zweig da bir Yahudi ve dünyaca ünlü bir yazar olmasına rağmen kitapları yakılıp yıkılmaya başlıyor. Zweig'ın hayatına baktığımızda zengin bir ailede doğduğunu görüyoruz ve itibarlı bir ailede yetiştiğini görüyoruz. Ancak Zweig bu Yahudi soykırımı, Holocaust başladığında hiç kimsenin onun canını bağışlamayacağını, itibarlı bir ailede büyümüş olmasının, zengin bir ailede büyümüş olmasının ve dünyaca ünlü bir yazar olmasının kendisine hiçbir hiçbir şey getirmeyeceğini fark ediyor ve e, göç ediyor Amerika kıtasına. Burada da farklı yerlerde yaşamaya başlıyor. Sabit bir yerde bulunmuyor. E, tabii ki e, bu göç hayatı, sürgün hayatı başladığında zaten film boyunca hissediyorsunuz. Film boyunca daha çok tavır, duruş ve diyaloglar ön plana çıkıyor. Yani olaylar e, silsilesi ya da aksiyon değil de insanların gözlerindeki o acı ifade, durgun ifade, gerilim dolu ifade öne çıkıyor. Ya da diyaloglardaki sataşmalar, vurucu ifadeler ön plana çıkıyor. E, film boyunca da bu gerginliği ve bu buhranı hissediyorsunuz. Zaten filmin sonunda da ne yazık ki çok aklı selim bir bakışa sahip olmasına rağmen, idraki yüksek bir insan olmasına rağmen Zweig hayatına son veriyor geçirmiş olduğu buhran sebebiyle. Ve filmde odağımıza almamız gereken şey bir aydının, bir entelektüelin savaşlar, işgaller karşısındaki tavrı olmalı. Zweig burada çok e, büyük bir tavır sergiliyor esasında baktığımızda ama tavrı çok naif kalıyor. Şimdi biz naif ifadesini e, çok kibar konuşan, e, çok zarif davranan bir kişiye atfediyoruz genel olarak ki böyledir de doğrudur. Ama naif her zaman e, sadece kibar konuşan, sadece kibar davranan, zarif insan anlamına gelmez. Naif dediğimiz kişi ince detayları gören, incelikli bir bakışa sahip olan kişi demektir aynı zamanda. İşte Zweig bu incelikli bakışa sahip olduğu için diğerleri gibi e, koyu, sert, e, sloganik tavırlar sergileyemiyor. Ve aslında Zweig'ın e, Nazi Almanyası'na karşı, yani Alman ırkına karşı ve Hitler'e karşı politik bir duruş sergilemesini istiyor insanlar. E, ve kullanmak istiyorlar Zweig'ı. E, bu, bu kadar ünlüsün, bu kadar ünlü bir yazarsın, dünya çapında tanınıyorsun. Neden öyleyse Hitler'e karşı sloganik ifadeler, tavırlar sergilemiyorsun şeklinde bir baskıya maruz kalıyor Zweig. Ve çok tarihi bir cümle kuruyor. Ee, çok önemli bir cümle kuruyor. O cümle şöyle. Ee, düşmanlarımızın zeka seviyesine inmeyelim. Almanya aleyhine konuşmayacağım. Hiçbir ülke aleyhine asla konuşamam. Zweig'ın buradaki duruşu çok sade, çok naif, böyle çok cılız kalıyor. Ama burada çok önemli bir şey söylüyor Zweig ve bugün artık neredeyse bu düşünceyi ikame etmek çok zorlaştı. Çünkü ırkların e, her rövanşı alan, her iktidar alanını ele geçiren, her millet, her ırk, üstünlük söylemi olan herkes artık diğerine zulmetmeye başlıyor. Zweig burada ezilenlerin psikolojisi üzerinden bir tavır sergilemek gerektiğini söylüyor. Çünkü Zweig Birinci Dünya Savaşı'nda da zaten e, orduda yer almış ama hiçbir canlıyı öldüremeyeceği için arşivde görevli olmak istediğini söylemiş ve e, hayatı boyunca da savaş karşıtı olmuş. Her türlü savaşın anlamsız olduğunu ve insanlığın sonunu getireceğini söylemiş. E, bu anlamda da Zweig'ın Dünün Dünyası isimli eserini, umarım kitabın adını yanlış hatırlamıyorum, tavsiye ederim. Otobiyografik bir eser olan bu kitapta e, Avrupa'nın, Avrupa insanını e, çok yakinen gözlemleyebiliyorsunuz ve Avrupa'daki buhranı çok yakinen kavrayabiliyorsunuz. Şimdi ben burada şuna değinmek istiyorum. Zweig'ın bu tavrının çok naif kaldığını ve bugün de e, hani politika anlamında e, çok dikkatli konuşan, e, politik tavırları konusunda çok dikkatli davranan insanları çok ağır eleştirilere maruz bırakıyoruz. Tarafını belli etmedi, safını belli etmedi şeklinde. O dönemin e, insanlarına baktığımızda e, Zweig da çok e, esasında sanki tarafsızmış gibi duruyor. Bir Yahudi olmasına rağmen ağır bombardımana, eleştiri bombardımanına maruz tutması gerekirken çok e, sakil bir duruşa sahipmiş gibi duruyor. Ama biz Zweig'ın edebiyat eleştirilerine baktığımızda, e, romanlarına baktığımızda, öykülerine baktığımızda e, Zweig'ın e, neredeyse bütünüyle insandaki bu vahşiliği, insandaki bu e, soykırıma, katliama meyilli tarafı eleştirdiğini ve insanlığı anlamaya çalıştığını görüyoruz. Zweig da film boyunca bir entelektüelin, bir aydının kendisini eserlerine adaması gerektiğini ve söyleyeceği bir söz varsa bunları eserlerinde dile getirmesi gerektiğini, asla günün insanı olmaması gerektiğini e, vurguladığını görüyoruz. E, buradan konuyu şuraya getirmek istiyorum. Daha önce de ele aldığım ve birkaç kez de atıf yaptığım Yeryüzünün Lanetlileri isimli eserde Frantz Fanon e, sömürge aydınına dikkat çekiyor ve sömürge aydını için şöyle bir tam, e, tanım kullanıyor, tanım yapıyor. E, sömürge aydını tamamen Batı kültürünü benimsemiş kişidir diyor. Ama e, devamında da, çünkü biz bu tanımı direkt olarak alırsak Batı'daki bütün aydınları direkt olarak sömürge aydını olarak görmemiz gerek ama Batı'nın vicdanı olan kalemler de var. Dolayısıyla bu tanımın devamında Fanon'a baktığımızda şöyle söylüyor. Sömürge aydını işgalciyi benimseyen aydındır diyor. Demek ki burada Zweig işgalciyi benimseyen bir tavır asla takınmıyor. Ama e, öyle bir yerde duruyor ki, öyle bir denge insanı olmaya çalışıyor ki ona bakan zulm işleyenlerin de zulme uğrayanların da aslında aynı e, yerde olduğunu gösteriyor. Yani nasıl aynı yerde? Her şey gelip geçici, her şey gidecek. Bu dünyada kimse kalmayacak ve bu dünyada kimseye kalmayacak. Bu yüzden bir yeri işgal edenler ve işgal için, bir toprak parçası için birilerinin hakkına girenler, zulmedenler, kan dökenler de aslında o kanlarını döktükleri insanlarla aynı yere gidecekler. Zweig burada e, hiç kimsenin kolay kolay sergilemeyeceği bir duruş sergileyerek hem vicdanının sesini bastırmadan hem de sloganik e, ifadelere başvurmadan bir yazar, bir aydın, bir insan nasıl olunur? Şafak Sökmeden filminde bize bunu gösteriyor ve sürgün hayatının ne kadar zor olduğunu, e, evinden zorla çıkarılan insanların ne kadar büyük zorluklarla karşılaştığını bizlere anlatıyor.